Peki tağut kim? Önceki derslerimizde bu konuyla alakalı epey bir şeyler söylemiştik ama yeri gelmişken kısa bir özet yapayım. Tağut, Allah yasalarını beğenmeyerek kendi yasalarını Allah yasaları yerine egemen kılmaya çalışan, insanları Allah'a kulluktan koparıp kendilerine ve kendi yasalarına kul köle edinmeye çalışan her kişi, her kurum, her müessese tağuttur. 2. Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan herkes tağuttur. Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan, Allah bilirse biz de biliriz. Hukukunuz şöyle olsun diyorsa o, biz de böyle olsun diyoruz. Allah kılık kıyafetiniz böyle olsun diyorsa kılık kıyafetin yasalarını biz de biliriz. Allah mirasta erkek şu kadar kadın bu kadar alsın diyorsa biz de şöyle alsın diyoruz. Allah eğitiminiz şöyle olsun diyorsa biz de böyle olsun diyoruz. Yani Allah'ın bir bilgisi varsa hayatla alakalı bizim de zevkimiz var, bizim de keyfimiz var, bizim de bilgimiz var diyerek Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan herkes tağuttur. 3. Allah karşısında güç iddiasında bulunan herkes tağuttur. Onun bir gücü varsa bizim de gücümüz var. Onun zebanileri, melekleri varsa bizim de askerlerimiz var. Onun cehennemi varsa bizim de kodeslerimiz var. Onun bir gücü kuvveti varsa bizim de gücümüz kuvvetimiz var diyerek Allah karşısında güç iddiasında bulunan herkes tağuttur. 4. Hayat programını Allah'a sormadan yaşayan, hayat programını Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine danışmadan ayarlayan, yaşayan kişi de tağuttur. Öyleyse tağutu hep dışımızda arayacağımıza acaba biz miyiz diye kendi kendimizi bir yargılasak olmaz mı? Yine Kur'an'da bir ayetin mealiyle söyleyeyim, bir beşinci madde söyleyeyim. O da dünyayı ahirete tercih eden herkes tağuttur. Dünyam güzel olsun da gerisi önemli değil. Dünyada şu şu makamlara ulaşalım da ahiret mi o kadar önemli değil diyen herkes tağuttur. Öyleyse herkes kendisini bir daha yargılayıp sorgulasın.